Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yazları sizi çok ferahlatacak olan dondurma yapıyoruz. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tenceremize bir litre bir litre sütüm var. Döküyorum. bir litre sütümü döktüm. Ben bir litrelik bir dondurma yapacağımdan bir su bardağı da şeker döküyorum arkadaşlar şu an. Evet, şekerimi şu an hazırlıyorum. Bir saniye. Evet, şu an elimdeki tam bir su bardağı olmadığından birazcık daha koyacağım. Gerçekten ama siz bir su bardağı koyun. Evet, şu an bir yarım daha hazırladım. Bunu da koydum. Evet, şimdi içine eğer e, marketten salep aldıysanız iki paket, yok marketten almadıysanız saf salepse, yani marketteki normal içtiğimiz saleplerde nişasta oluyor. Eğer salebinizde nişasta yoksa, benimkinde yok. Bir kaşık bir e, bir kaşık gördüğünüz gibi atıyorum. Bir çay kaşığı. Ardından şöyle iyice. Eğer sizde şey varsa e, vanilyalı olan şey işte marketlerde satılan varsa siz iki tane katın. Çünkü e, iki tane olması lazım. Eğer şey değilse, çünkü onun çoğunda nişasta. Şimdi bunu altını kısık ateşe alıp on dakika boyunca kısık ateşte kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice kaynattım. on dakika kaynadıktan sonra şu an e, hala sıcak, o yüzden karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamını size gösteriyorum. Tam bir e, salep kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi ak- akışkan. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Altını kıstım şu an. Bunu ilk başta bir kaba alacağız. Ama bunu kaba almadan önce bunun birazcık soğuması lazım. Çünkü bunu dondurucuya atacağız ve dondurucuda e, birkaç saat aralıklarla çıkartıp blenderdan geçireceğiz. O yüzden bunun birazcık oda sıcaklığına gelmesi lazım. Oda sıcaklığına gelmesi için şöyle yan te, yan tezgah, e, yan ocağımı alıp gördüğünüz gibi burada sadece bir on dakika yine soğumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi soğudu. Bunu bir kaba alıyorum.
Gördüğünüz gibi bir kaba aldım. Şimdi gördüğünüz gibi e, bunu iki saat dolaba atıyoruz. Ondan sonra çıkartacağız, geri karıştıracağız. Ama şu an iki saat dondurucuya atıyoruz. Eksi on sekize ya da eksi yirmi dörde gönderiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, iki saat beklettik. Şimdi açıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık cıvık ama gördüğünüz gibi altları donmuş. Benimki. Gördüğünüz gibi hala da birazcık cıvık. Şimdi bunu robotla geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki saat tuttuğumuzdan dolayı iki dakika boyunca bunu böyle bir saniye bunu böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Robotu böyle e, geçireceğiz iki dakika boyunca. Ondan sonra yine buzluğa atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben şimdi dondurmamı ikiye böldüm. Bu sade olacak. Buraya kakao ekleyeceğiz arkadaşlar. En başta kakao eklemeyin. O zaman topak halini alıyor kakaolar. Şu an topak halini almayacak. iki kaşıktan yani şöyle istediğim kadar çok yoğun kakao istiyorsanız ona göre istediğiniz şekilde atabilirsiniz. Şimdi bunu da birazcık blenderdan geçirmemiz lazım. Bir saniye. Bunu da birazcık blenderdan geçiriyoruz. Kakao attıktan sonra yaklaşık bir dakikadan az bir süre, zaten bu süreyi siz göreceksiniz. otuz saniye falan herhalde. Ee, ya da kırk saniye. Siz yine de bir dakika yapın. Böyle karıştırmamız yeterli oluyor. Bir dakika yaparsanız daha iyi olur tabii ki. Bunu zaten e, şu an ekranın şurasında, e, şu tam tabağın olduğu yerde arkadaşlar e, nasıl bekleteceğimiz yazıyordur. Hani hangi aralıklarla bekleteceğimiz, hangi aralıklardan sonra ne kadar çıkacağımız, dediğim gibi tam şu tabağın olduğu yere bırakmışımdır. Ee, söyleyeyim de ilk başta iki saat bekletiyoruz zaten. Şu an biz iki saatimizi beklettik. Ardından, ardından e, üç kere üç saat bekletiyoruz arkadaşlar. Sonra bir de beş saat beklettiğimizde dondurmamız hazır oluyor. Dediğim gibi zaten tabağın orada yazmışımdır. Evet, bunu da böyle bir dakika boyunca yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice kakao kıvamını aldı. Şimdi bunların kapaklarını Şu biçimde. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu e, ilk başta iki seferlik almıştık. Şimdi ise üç saatlik iki seferlikmişim pardon. İlkinde iki saatlik almışız. Şimdi üç saatlik bir şekilde ikisini birden dondurucuya koyuyoruz. üç saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi üç saat sonucunda e, çıkarttım dondurmalarımı ve gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam almış. Şimdi kıvamı sizlere göstereceğim. Üstü katı altını sıvı olması gerekiyordu gördüğünüz gibi. Tam da o biçimde. Tadı nasıl diye merak ediyorum. Tadı güzel arkadaşlar. Daha çok güzel bir tadı var. Şimdi kakaoluyu açıyoruz. Bunlar donmuş, biraz zor açılıyor. Oh. Arkadaşlar üstü donmuş, yanlışlıkla kapağım değdi açarken. O yüzden normal donmuş. Gördüğünüz gibi bu da donmuş. Bunun da yine şöyle tadına bakıyorum ben. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Özellikle e, yüksek ihtimalle ben kakaolu sevdiğimden dolayı kakaolu bana daha güzel geldi. Şimdi bunları yine robotumuzdan geçiriyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Yine arkadaşlar üç saat tuttuğumuzdan dolayı bu sefer üç dakika robotumuzdan geçireceğiz arkadaşlar. üç dakika robotumuzdan geçiriyoruz. Siz eğer bir çeşit yaptıysanız e, tek çeşidi de şu an çırpıyor olabilirsiniz. Ben iki çeşit yaptığımdan dolayı ikisini de üç dakika çırpıyorum. Arkadaşlar şimdi üç dakika karıştırdım. Birazcık damla çikolata atacağım kakaoluya. Sadece kakaoluya damla çikolatalarımı serptim. Birazcık daha aldım avucuma. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra birazcık daha karıştırıyorum.
Şöyle gezdirsem yeterli hatta çalıştırmadan. Arkadaşlar bunu e, şu kenarlarında, yani şuralarında, şuralarında ya da şuralarında, kısacası kenarlarında, yani dipli kenarlarının dibine doğru arkadaşlar bu çok buzlanıyor. O buzları kırmak için bir kaşık yardımıyla kenarlarını alırsanız ya da e, ben mikserleri şöyle tutarak alıyorum. Kenarlarını şöyle gördüğünüz gibi kenarını alıyor. E, ya da öyle alırsanız çok iyi olur. Çünkü kenarındakiler dondurma şeklinde değil buz şeklinde alıyor. Şimdi bunları yeniden üç saat dondurucuya gönderiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üç saat sonra çıkarttık. Sade dondurmamı açtım. Bunu da açıyorum. Kakaolumu da açıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir güzel gözüküyor. Tadı gerçekten çok güzel. Ee, gördüğünüz gibi altı kenarları iyice donmuş. Altı yine birazcık sıvı ama çok fazla gözükmüyor sıvısı. Yani daha çok donmuş. Bunu zaten bir üç saat daha atacağız. Ben şu an kenarlarını iyice gördüğünüz gibi zaten bazı yerleri iyice donmuş. Özellikle şurası gördüğünüz gibi donmuş. Bastırdığımda e, gördüğünüz gibi zor dağılan bir şey. Zor dağılıyor yani bu kenarı. Sütlüm de öyle gibi. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, sütlü de aynı şekilde. Şimdi bunları yine üç dakika blenderda geçiriyoruz. Çünkü üç saat dondurucuda kaldı. Evet arkadaşlar, dondurmalarımı çırptım yine blenderla üç dakika. Şimdi bunları yine üç saat boyunca dondurucuma atıyorum. Evet arkadaşlar, üç saatten sonra yine buzluktan çıktı. Gördüğünüz gibi tam dondurma kıvamını almış. Ama altları hala cıvık. Bunu bir daha atmayacağız ama sadece blenderla iki dakika daha bunu e, çırpacağız yine blenderla. Ardından beş saat dolabımıza dondurucuya atacağız ve dondurmalarımız yenmeye hazır olacak. Arkadaşlar ikisini de şu an e, blender ve kaşık yardımıyla düzledim. Şimdi bunları beş saat dolaba, buzdolabına atıyorum. Yani e, dondurucuya atıyorum. Ardından yemeğe hazırlar.
Evet arkadaşlar, beş saat sonra buzluktan çıktı. Gördüğünüz gibi donmuş ama çok da donmuş değil. Ele geliyor. Tadına bir bakalım bir saniye. Tadı gerçekten güzel arkadaşlar. Çok güzel bir tadı var. Ee, sademiz de şu an gördüğünüz gibi sade dondurmamız da olmuş şekilde. Bir saniye, onu da hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi alınıyor. Bunun da tadı çok güzeldir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, siz de bu dondurmayı deneyin. Emin olun tadı çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.